Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için 15-30 Kasım arasına özel aile falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor, o yüzden aile fallarıyla devam ediyoruz. Evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle ilgili de izleyip dinleyebilirsiniz. Direkt kendi göbek bağınızla ilgili de izleyip dinleyebilirsiniz. Bu falı ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir de melek mesajı çekeceğimi de şimdiden söylemek isterim. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Daha sonra ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle her zaman olduğu gibi devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Gerek aileyle ilgili gerek başka bir konuyla ilgili benden kişisel bakım alabilirsiniz. Yapmanız gerekense WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor efendim. Şimdi fincanınıza gelecek olursam tabii ki aile niyetiyle kapattığım için gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Bir barış var sevgili oğlaklar. Gözünüz aydın diyebilirim. Aile içinde küs olduğunuz, dargın olduğunuz birisi varsa, sizi üzen, kıran birisi varsa ya da sizin üzüp kırdığınız birisi varsa o kişiyle bir barış sağlanacak gibi duruyor. Ya bir tokalaşıyorsunuz, el sıkışıyorsunuz, meseleyi hallediyorsunuz. Özellikle sizin kalbiniz kırıksa bu kişi sizden özür dileyecek gibi duruyor. Ama dediğim gibi yani siz de kırdıysanız yine karşı taraf böyle işi çok uzatacak gibi durmuyor. O barış sağlanacak, küslük bitecek gibi duruyor aile içinde. Artık bu anne olur, baba olur, belki evliyseniz eş olur, kardeş olur, bilemiyorum. Siz kendi hayatınıza göre yorumlayın lütfen benim bu söylediklerimi. Bunun yanı sıra bir şeyden sizi vazgeçirmeye çalışan biri var aile içinde. Belki yapmak istediğiniz bir şeyden, yani belki çıkmak istediğiniz bir tatilden vazgeçirmeye çalışıyor. Belki iş kurmak istiyorsunuz, vazgeçirmeye çalışıyor. Yani şu an aklıma gelen örnekler bunlar açıkçası. Bir konuyla ilgili sizi bir şeyden vazgeçirmeye çalışan biri görünüyor. Bu inat devam edecek gibi. Yani aslında inat da demek yanlış olur. İnat da değil bu ama yani karşılıklı da böyle bir inada da biner gibi olmuş. Yani siz de biraz inatlaşıyor gibisiniz açıkçası. Bu sürtüşme, yani yap yapma, git gitme, al alma gibi üzerinizdeki baskı mı demeliyim? Yani baskı gibi de değil aslında. Yani hani Belki iyiliğiniz için karşı çıkıyor, bilemedim şu anda. Böyle bir vazgeçirmeye çalışma çabası yine devam edecek gibi duruyor 15-30 Kasım arasında. Bunun yanı sıra bakın enerjisel olarak çok kitlenmiş durumdasınız. Yani adeta köşeye sıkışmışsınız sevgili oğlaklar. Aileyle ilgili, aile yaşantınızla ilgili birilerinin negatif enerjisine maruz kalıyor olabilirsiniz. Ya da aile üzerinde bazı sıkıntılar olabilir enerjisel anlamda. Bu da sizi kötü etkiliyor olabilir dolayısıyla. Böyle kendinizi bir köşeye sıkışmış hissediyorsunuz. Yani keyfiniz aslında bir şeyler yolunda, yoluna da giriyor, girecek, daha da iyi bir şeyler olacak ama siz enerjisel olarak kendinizi o kadar böyle köşeye sıkışmış hissediyorsunuz ki bir keyif alamıyor gibisiniz. Enerjiyle alakalı özellikle bakın hani bazı şeyler vardır, böyle koca karı yöntemleri vardır herkesin uyguladığı. Evet, bunları zaten uygulayın, uygulamaya devam edin ama Telveci Kız Instagram hesabımı da mutlaka takibe alın orada, çünkü birebir yaptığım bu nazar çalışmaları ile ilgili bilgiler de veriyorum. Hatta düşünüyorsanız WhatsApp ya da Instagram üzerinden bana mutlaka ulaşın. İhtiyacınız var mı? Kesinlikle var. Dediğim gibi aile üzerinde bir sıkıntı var. Birebir sizinle ilgili değil, yani aile üzerinde bir sıkıntı var ama size yansıması biraz daha fazla gibi görünüyor. Maddi olarak bir şeyleri dengelemeye çalışıyorsunuz. Belki yakın geçmişte biraz böyle harcamaların ucu kaçmış olabilir. Biraz fazla harcama yapmak zorunda kalmış olabilirsiniz. Yine aile adına söylüyorum bunu. Bu süreçte sanki biraz daha böyle bunu dengelemek için, daha o dengeyi sağlamak için bir düzen oturtmak için bir çaba var gibi duruyor diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken yine her <laughs> zaman olduğu gibi ben bunun genel bir fal olduğunda sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne derim ben hep, bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta mümkünse bilen arkadaşlar ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntıdır. Hep böyle tabak akarken bu hatırlatmayı yaparım ki sizlerin de vaktini çalmayayım. Daha fazla da akacak gibi durmuyor açıkçası. Şimdi herkes gördüyse, anlayan arkadaşlar şu anda zaten anlamışlardır. Bakın aile içinde biri size bir sorumluluk yıkabilir sevgili oğlaklar bu süreçte. Yani evliyseniz eşiniz ya şu işi sen hallet diyebilir. Kendi halletmesi gereken işi. Ya da işte anneniz, kardeşiniz, evladınız kendisi yapması gereken işi böyle Sizin adeta üzerinize yıkabilir gibi duruyor. Bu durum bir tık böyle canınızı sıkabilir. Yani hani benim zaten işim gücüm başımdan aşkın, zaten kendi sorumluluklarımı anca yapabiliyorum. Hatta yaparken zorlanıyorum. Zaten enerjisel olarak kendimi iyi hissetmiyorum dediğiniz bir durumda bir de böyle aile içinden birinin kendi halletmesi gereken işi ya şu işi de hallediver demesi bir tık sinirinizi bozabilir. Ama öfkeyle kalkmayın ki zararla oturmayın. Yani yapmayacaksanız da bunu tatlı dille söylemeye gayret edin. Çünkü dediğim gibi yani zaten kaybetmek istemeyeceğiniz birisidir diye düşünüyorum, aile içinden birisi olduğu için. Hani ki zaten bir küslük bir şeyler olmuş birileriyle, zaten bir yandan bir barış varken <laughs> bir yandan da yeniden bir küslüğe gerek yok. Yapmayacaksanız da dediğim gibi bunu tatlı dille söylemeye gayret edin. Ama karşınızdaki insan böyle bir şeyi sizin üzerinize yıkacak gibi duruyor açıkçası. Bunun yanı sıra bakın hane dışında hakikaten birkaç kişi, bir kişi de değil birkaç kişi var ki çok sıkıntılı enerjileri sevgili oğlaklar. Yani ya fesatlık yapıyorlar size karşı ya bir kuyruk acıları var. Yani böyle nasıl anlatabilirim? Kötünüzü isteyen insanlar bunlar. Bunlar size bir zarar verebilecek mi özellikle bu süreçte? Hayır ama ne var bilemiyorum tabii ki. Siz eminim ki biliyorsunuzdur neden böyle hissettiklerini. Kötü niyetli insanlar zaten. Belki de hiçbir şey yapmanıza bile gerek yok. Kötü niyetli insanlar ve dediğim gibi yani çok konuşuyorlar, çok dedikodu yapıyorlar, enerjisel olarak sizi tüketiyorlar. Bu ara böyle fazla konuşulabilirsiniz. Hatta hani dedikodu değil de böyle hani artık olmayan bir şey anlatmaya iftira mı denir? Hani o boyuta bile gidebilir, bilginiz olsun. Birebir sizinle ilgili olmasa bile aileyle ilgili, aile bireyleriyle ilgili hani böyle çalkantılı bir süreçten geçiyor gibisiniz. Bu 2-3 kişi sayesinde gibi duruyor. Ama güzel şeyler de oluyor. Mesela çok güzel bir haberiniz var. Hatta beklediğiniz bir haber. Yine sizin için ya da ailenizden biri için çok güzel bir haber var. Herkesi sevindirecek, herkesi mutlu edecek bir haber. İç dünyanız burada gördüğünüz zaten sizlerde. Evet biraz karanlık çünkü dediğim gibi enerjisel olarak biraz kendinizi kötü hissediyorsunuz. Ama yavaş yavaş da olsa bu süreçte inşallah geçecek diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakinen takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki <clears throat> daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin.
Evet, şimdi melek kartlarım elimde ve sizler için karıştırmaya başladım. Bu kartlarımın da enerjisini biliyorsunuz ki çok seviyorum. Siz de lütfen kartlarıma konsantre olun ve bakalım melekler size bu süreçte nasıl bir mesaj verecek sevgili oğlaklar. Şöyle bir kez daha karıştırıp hemen melek mesajınızı çektim efendim. Kartınız elimde. Elbette açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunmak istiyorum. Videomu beğendiyseniz böyle videoların devamı için, benim motivasyonum için, daha iyi içerikler çekebilmem için ve tabii ki aramızdaki alma verme dengemiz için lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum diyerek melek mesajınızı açmış bulunuyorum. Melekler size kabuğunu kır diyor. Olduğun kişi ol, hem kendine hem dünyaya karşı. Artık kendin olma vakti geldi. Şimdi bu ince bir mesajdır sevgili oğlaklar. Burada size der ki hatır için, gönül için, o kırılmasın, bu darılmasın diye bazen hepimizin yaptığı gibi istemediğimiz şeyleri onaylamak ya da karşı çıktığımız şeylere bile göz yumma gibi durumlarımız hepimizin olabiliyor. Ama sen artık bunu yapma. Özellikle bu süreçte karşı olduğun şeye karşı olduğunu göster. İstemediğin bir şeye istemediğini söyle. Kırmadan dökmeden tabii ki bunu yapmaya çalış. Fakat hani şu ara istemediğin şeyleri onaylamak ya da o kırılmasın, bu gücenmesin diye sevmediğin, hoşlanmadığın şeyleri kabul etmek sana iyi gelmeyecek diyor. Eminim ki alınması gereken mesaj alınmıştır. Burada olup beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.